Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte bir önceki videoda işlediğimiz postmodern romanın devamını işleyeceğiz. Ve hiç zaman kaybetmeden hemen sizlerle birlikte postmodern romanın devamı olan diğer yazarları işlemeye başlıyoruz. Adalet Ağaoğlu ile başlayacağız arkadaşlar. Adalet Ağaoğlu modern ve postmodern roman hikayenin en önemli kadın yazarıdır arkadaşlar. Ee, onun dışında genel özelliklerine gelecek olursak sağ sol çatışması, gurbetçi sorunları, on iki Mart on iki Eylül uygulamaları ve benzeri konuları işlemiştir. Türk toplumundaki değişimleri kadın eksenli ele alır arkadaşlar. Yani Türk bu yani Türk edebiyatında modern ve postmodern roman ve hikaye temsilcilerinden kadın ifadesi ortaya çıktığında ilk akla gelen kişi aslında Adalet Ağaoğlu'dur ve üç tane önemli romanı var arkadaşlar. Bunlar çok çok önemlidir. Özellikle Bir Düğün Gecesi, Fikrimin İnce Gülü ve Ölmeye Yatmak, bunlar şıklarda da karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da roman özeti sorularında da daha önce sorulmuş e, romanlardır. Bir Düğün Gecesi'nde on iki Mart dönemini ele alır arkadaşlar. Yani siyasi bir roman. Fikrimin İnce Gülü'nde ise Gurbetçi Bayram'ın hikayesini anlatır. Sarı Mercedes ile Almanya'dan Türkiye'ye gelen Gurbetçi Bayram'ı anlatır. Aynı zamanda İlyas Salman'ın oynadığı bir film arkadaşlar. Fikrimin İnce Gülü, yani filme de uyarlanmış. Ölmeye Yatmak ise arkadaşlar sosyoloji doçenti Aysel'i anlatır. Cinse, cinsellik, evli çiftlerle gizli ilişkiler vesaire falan, yani bunalımı anlatıyor aslında. Hayır ve Ruh Üşümesi diğer romanlarıdır. Yüksek Gerilim özellikle şıklarda karşımıza çıkan, bakın şu üç romanı, özellikle Bir Düğün Gecesi ve Fikrimin İnce Gülü, onun dışında Yüksek Gerilim adlı eseri şıklarda karşımıza sıklıkla çıkan eserlerdir. E, roman kahramanları genellikle aydınlardır ki zaten modern ve postmodern roman hikayenin en önemli özelliklerinin başında geliyordu arkadaşlar. İnci Aral'a gelecek olursak kadın sorunlarını anlatır. Ölü Erkek Kuşlar arkadaşlar. Yeni Yalan, e, Yeni Yalan Zamanlar, Hiçbir Aşk Hiçbir Ölüm. Yani kadın eksenli bir yazar. Pınar Kür, cinayet polisiye romanlar arkadaşlar. Anahtar kelimemiz. Yarın Yarın, Asılacak Kadın ve Bir Cinayet romanı özellikle şıklarda karşımıza çok sıklıkla çıkacak. Buket Uzuner ise arkadaşlar düşsel romanlar yazmış bir e, postmodern yazarımızdır. İki Yeşil Susamuru dikkat etmemiz gereken eserlerin başında geliyor arkadaşlar. Diğer yazarlarımıza gelecek olursak Nezihe Meriç kadın sorunları, psikolojileri ve çocuk kitapları yazmıştır. Özellikle arkadaşlar Korsan Çıkmazı ve Topal Koşma şıklarda karşımıza çıkacak önemli eserlerdir. Firuzan'a gelecek olursak fakirlik, yoksulluk, kötü adamların eline düşen kadınları, kuşak çatışmalarını anlatır. kırk yediler ve Berlin Nar Çiçeği en önemli romanlarıdır. Parasız Yatılı ise önemli hikayesi, hikayesidir. Özellikle Berlin'in Nar Çiçeği ve Parasız Yatılı'ya dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında Buzul Çağı'nın Virüsü, Mızıkalı Yürüyüş, Buzul Çağı'nın Virüsü şıklarda karşımıza çıkar. Vüsat Orhan Bener arkadaşlar. Bilge Karasu dikkat etmemiz gereken yazarların başında geliyor. Fantastik romanlar yazmıştır. Gece, Gece romanıyla Pegasus roman ödülünü kazanmıştır. Kılavuz ve Troya'da Ölüm Vardı adlı eserleri önemlidir. Yani fantastik konulu eserler yazmıştır. Hasan Ali Toptaş Frans, Franz Kafka'yı andıran bir e, duyarlılıkla eserler yazmıştır. Gölgesizler ve Kayıp Hayaller. Onun dışında Bir Hüzünlü Yaz önemlidir arkadaşlar. Özellikle Gölgesizler ve Bin, Bin Hüzünlü Yaz'a dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar şıklarda karşımıza çıkıyor. Rasim Özdenören arkadaşlar bizim için e, tasavvufu işleyen önemli yazarların başında geliyor. Özellikle Gül Yetiştiren Adam adlı romanı önemlidir. Dikkat edelim buna arkadaşlar. Nazlı Eray, Bilge Karasu'da olduğu gibi fantastik gerçeklik ve hayal temalı konular işleyen önemli bir yazarımızdır. Özellikle Pasifik Günleri, Arzu Sapağında İnecek Var ve İmparatorun Çay Bahçesi adlı eseri önemlidir. Aynı zamanda iki bin yirmi yılında K P S S öğretmenlik alanında çıkmış önemli bir yazar arkadaşlar. Ah Bayım Ah adlı eserin yazarı kimdir diye bir ifade de geçiyordu. Ee, Nazlı Eray ile ilgili olan soruda dikkat etmemiz gereken birisi arkadaşlar. Onun dışında diğer yazarlarımıza gelecek olursak Leyla Erbil Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk kadın olması açısından önemlidir. Kafka, Sartre gibi varoluşçuluk etkisinde romanlar yazmıştır. Tuhaf Bir Kadın, Mektup Aşkları önemli eserleridir arkadaşlar. Latife Tekin, Nazlı Eray ve Bilge Karasu'da olduğu gibi şiirsel üslup, fantastik öğeleri kullanan bir yazarımızdır. Sevgili Arsız Ölüm unutmuyoruz arkadaşlar. Önemli eserimiz. Elif Şafak'a gelecek olursak Pinhan, Aşk, Bit Palas, Baba ve Piç, Mahrem adlı romanlarıyla tanınmıştır. Özellikle aşk romanıyla edebiyat dünyasında adını altın harflerle yazmış bir yazarımız arkadaşlar. Oktay Akbal'a gelecek olursak Önce Ekmekler Bozuldu, Garipler Sokağı, Selim İleri Her Gece Bodrum, Pastırma Yazı, Cumartesi Yalnızlığı. Aynı zamanda bunlar bireyin iç dünyasını yansıtan roman ve hikayede de karşımıza çıkıyor. Yani arkadaşlar şu şekilde özetlemem gerekirse sizlere arkadaşlar. Ee, Orhan Pamuk'u arkadaşlar Nobel Edebiyat Ödülü alması bakımından bileceksiniz. Dikkat etmemiz gereken bir yazar Orhan Pamuk arkadaşlar. Ee, şöyle bir özet geçmem gerekirse hemen bir dakika müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Hı, şu şekilde şöyle bir toparlayayım bireyin postmodern ve modern roman hikayeye gelecek olursak. Orhan Pamuk iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülü. Bu madde bizim için önemliydi. Aynı zamanda Benim Adım Kırmızı Kar, Beyaz Kale ve Kara Kitap adlı romanlarını unutmamamız gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar ee, nereye gitti bu şey ya? Aa, bir tane bilgimiz eksik arkadaşlar. Nerede?
Şöyle size Oğuz Atay. Oğuz Atay'a gelecek olursak arkadaşlar bizim için e, önemli yazarların başında geliyor. Ee, özellikle Tutunamayanlar romanlarını unut, Tutunamayan romanını unutmamamız gerekiyor. Anayurt Oteli ve Aylak Adam Yusuf Atılgan karakterleri unutmuyoruz. Zebercet, Otel, e, Bayce İsa arkadaşlar, Aylak Adam. Durum hikayesinin en önemli temsilcisi Sait Faik Abasıyanık, özellikle Kayıp Aranıyor romanı Semaver Sarnıç şıklarda sıklıkla karşımıza çıkıyor. Puslu Kıtalar Atlası İhsan Oktay Anar. Bakın bunlar önemli arkadaşlar. Özellikle ilk beş yazarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Kadın yazarlardan özellikle Adalet Ağaoğlu'na dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında Pınar Kür'e dikkat etmemiz gerekiyor. Polisiye ve cinayet romanları yazmıştır. Onun dışında arkadaşlar ee, Rasim Özdenören, özellikle Gül Yetiştiren Adam, Nazlı Eray, fantastik ögeler içeren romanlar yazması bakımından önemliydi. Onun dışında Firuzan'ın özellikle Berlin'in Nar Çiçeği ve Parasız adlı eserleri unutmamamız gereken romanları. Leyla Erbil arkadaşlar Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk kadın yazardır. Bu bilgi bizim için önemli. Onun dışında arkadaşlar Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm şıklarda karşımıza sıklıkla çıkıyor. Oktay Akbal, Selim İleri, Elif Şafak ise diğer yazarlarımız. Özellikle Her Gece Bodrum ve Cumartesi Yalnızlığı şıklarda karşımıza çıkıyor. Onun dışında aşk romanı Elif Şafak arkadaşlar Mevlana ve Tebriz Şems'in hikayesini anlatan önemli bir roman. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videonun başında size bir bilgi vermiştim. Postmodern roman teknikleri arkadaşlar daha sonra ayrı bir video adı altında sizlere vereceğim. Dikkat etmemiz gereken tekniklerdir onlar. Onları ayrı bir video adı altında sorular üzerinden tekrardan sizlerle işleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.